Leyla ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla.
Kafayı yedim ben amına. Dur. İyi ki doğdun Abdüllatif. Bence çok doğal bir görünüm. Doğal bir görünüm. Yani sıkmazsın buna. Ne? <laughs> Ne? Ne? Aga Witchit be. Suankos bu arada Prime ile abone ol. Suhakos, Hoske, oh. Suankos bu arada Prime ile abone ol. Suhakos, Hoske, oh.
Ufak bir alabilir miyiz?
Gel gir dünyama.
İnanılmaz.
Esra. Efendim?
Ha.
Esra. Çekil, çekil orospu evladı seni. Allah belanı versin senin. Çekil. Bıraksana it oğlu it. Bırak, bırak.
Tamam da ya bir kere koydum mu
İzle izle, bel arkasını izle.
Kanka düzgün vur Allah aşkına ya.
Bel arkasını kes. E bitti amına koyayım. Aha o mal geçemez. Geçme. Geçme orospu çocuğu geçme. Ananı sikeyim senin gibi oyunun. Ben bile gör. Chat benim masayı bir gör. Ya bu ne amına? Bu ne? Mesela bu ne mesela? Bu ne? Mesela. Neden? Üç boyutlu sinema gözlüğü. Ne bu? Bak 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 ne buldum bak.
Sonra gördüm ki maalesef biraz izlenmelerde düşüş yaşarlarsa bu fenomen.
Sus!
Çok kötü.
Sus be!
Sus be!
Sus ya! Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuşuyor. İzle izle bitmedi. altı dakika on yedi saniye. Ulan biz senin hakkında bizim videoda iki dakika muhabbet etmedik. Ne konuştun altı dakika?
Bir şey diyeceğim, sen iyi misin kendine gel.
Kanka susmadı. Beynim çürüdü be. Alo.
Alo.
Bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha ha yarra yedik. Kanka susmadı. Beynim çürüdü be. Alo. Bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha ha yarra yedik. Kanka bir daha ölürsem sikerim ama lan böyle işi. Çok seviyorum ama nefret ediyorum. Kanka Koray Ukrayna'da okudu.
Kanka ses kartı lazım, anakart lazım.
Ananın amı lazım. Tövbe. Git bul. Bana ne söylüyorsun? Git bul dükkan önünde. Aylardır Twitch yapıyorum yani bir yıla yaklaştı. Hayatımda böyle bir mesaj almadım ya. Abi dünya tehlike altında. Tamam çıkıyorum. Kurtarmam gereken bir dünya var. Özür dilerim. Hmm, bok gibi. Midem çürüdü. Görevlerle ilgili info... Mikrofonum kapalı. Pardon, pardon, bir dakika, bir dakika, bir dakika, beni dinleyin. Size merhaba arkadaşlar, ben Efe Uygaç, kanalımın adı da Efe Uygaç. Ulan köpek, madem böyle şeylerim vardı niye söylemiyorsun köpek? Hoppala cukka. Babalarınız geldi, babalarınız.
Açın bakayım, açın. Yan yana.
Arkadaşlar son beş yazan ananızın amına gülüyorum. Tamam mı? <laughs> Ananızın amına gülüyorum. Bak bir de arda arda combo yaptınız bak. Bu bir amına koyayım. Bu iki amına koyayım. Bu üç amına koyayım. Bu dört amına koyayım. Bak. Bu da beş amına koyayım. Canlar. Kek İsmet'e.
Yok oradan nereye?
Ananızı sikmeden uyumayacağım bugün. Ananızı sikmeden uyumayacağım. Bekleyin. Orospu çocukları. Ya bu ne kadar küfürbaz bir adam ya. Bu ne küfürdür arkadaş ya. Ben miyim?
Evet, yeğenlerin için hırslandılar.
Ben gurur duyuyorum kendimle. En azından bir oyuna e, dört tane e, olmasa da üç tane profesyonel oyuncu katmışım. E, Didem Mezarcı hala çok kötü oynuyor. Vay be, Kemal'in sikine bak.
Çok dikkat dağıtıyor.
Nasıl şaka?
Ben de ciddi cevap veriyorum ya orada.
Şakası.
Ben ben anlamıyorum ki soruları fazla.
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen bir kere sus. Senin şu an beynin yok.
Doktor bulamadı bana ilacı. Ananın amını sikeyim seni.
Hayat Kendini gülmek için durdurmak.
on numara ya.
Hayat kendini gülmeden dur. Hayat. Hayat çok kısa. Çok kısa hayat. Hayat çok kısa. Allah belamı versin, midem bulandı.